Tekrar hoş geldiniz, karşınızda sonsuzadam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle acayip farklı bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda 26 tane Goblin ile arkadaşlar 500.000 ganimet nasıl alınır, nasıl aldığımı sizlere göstereceğim. 26 goblin ve 6 tane de okçu arkadaşlar, onu da belirteyim. 6 tane de ek olarak okçumuz var. Gördüğünüz zaten üzere anlamışsınızdır ne kadar basit olduğunu ve neden bu kadar basit olduğunu. Gördüğünüz bütün ganimet toplayıcılar ve madenlerde, bu toplayıcılar ve madenlerde savunmanın dışında, savunmanın göremeyeceği yerde toplanmış. Bu nedenle 6 tane okçuyu önden salıyoruz. 6 tane okçuyla yaklaşık olarak 250.000 ganimet alıyorum. Sadece 6 tane okçuyla. Ardından 26 tane de goblinimi salıyorum ve gördüğünüz 250.000 250.000 diyorum pardon, 500.000 ganimeti, 500.000 toplam altın ve iksiri alıyorum. Hatta pardon, 26 tane değilmiş, 24 tane goblinmiş arkadaşlar. 24 goblin ve 6 tane de okçu. 251.000 altın, 216.000 iksir. Evet, sizlerle böyle bir video paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı hiç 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 unutmayın. Sonsuzadam kaçar.